Tanrı'ya, bizi yaratan sevgili Tanrı'ya sonuna kadar inanıyor ve onu çok seviyorum. Biliyorum ki o da beni seviyor. O her şeyi affetmeye hazır. Sadece kul hakkını affedemem diyor. Birbirinize haksızlık ederseniz benden değil ondan af dileyin diyor. O hepimizi ama en çok da çalışanı ve sevmeyi bileni seviyor. Kendi gibi yarattığı her şeyi seveni, kendi gibi hoşgörülü ve mutlu olmayı bileni seviyor. Acılarımızı bizimle paylaşırken umutlarımızı yitirmememizi istiyor. Mutlu olabileni, görebileni, duyabileni, hissedebileni, etrafını da mutlu edeni seviyor. Başkalarının hakkını yiyeni değil, paylaşanı, oturanı değil, çalışanı, vazgeçeni değil, mücadele edeni, cezalandıranı değil, hoş göreni, nefreti değil, sevgiyi, gururluyu değil, alçak gönüllüyü, çevresini mutsuz ve huzursuz edeni değil, etrafına huzur, mutluluk ve neşe saçanı, cebi değilse bile gönlü zengini, kalp kıranı değil, gönül alanı daha çok seviyor. Yani kendine benzeyeni seviyor. Okuyanı, yazanı, düşüneni, anlatanı, insanlar için bir şeyler yapan herkesi seviyor. İlimi, bilimi, icat edeni, keşfedeni seviyor. Anne babalarını seven sayan, onları incitmeyen, hoş tutan çocukları seviyor. Çocuklarını seven, onları eğiten, öğreten, yediren, içiren, koruyan, hoş gören anne babaları seviyor. Okuduğum kitaplar işte bana bunları anlattı. O, dünyadan yükselen güzel sesler duymak istiyor. Kavgaların ve savaşların sesini değil. O bekliyor. Umutla bekliyor. Bir gün dünyadan gelecek, ona mutluluk ve teşekkürlerini haykıran insanların gönüllerinden gelecek seslerin oluşacağı o muhteşem senfoniyi duymayı bekliyor. Gülseren Budayıcıoğlu, Madalyonun İçi, sayfa 96-97, Remzi Kitabevi.